Aşağıdaki tabloda 48 sayısı ile EBOB'u 6 olan sayıların bulunduğu kare boyanacaktır. Buna göre tabloda boyalı olmayan kaç tane kare vardır? Şimdi EBOB'umuz 6 ise o halde bizim işaretleyeceğimiz sayının, yani boyayacağımız sayının bir kere kesinlikle 6'nın katı olması lazım. O halde 25 6'nın katı değil, 27 değil, 32 değil, 35 değil, 39 değil, 41 değil, 44 değil, 52 değil, 56 değil, 57 değil, 75 değil. Bu geri kalanlar 48 ile 30'a baktığımızda 48 ile 30'u aynı anda bölen en büyük sayı 6'dır. Yani 30'u boyayacağız. 48 ile 42'ye baktığımızda bakın aradaki fark 6. 6 ikisini de böler. O halde bu da olabilir. 48 ile 48'in EBOB'u 6 değil 48'dir. O halde bunu almıyoruz. 60 ile 48'in EBOB'u bakın aradaki fark 12. 12 ikisine böldüğü için 60 da olamaz. Biz 6'yı istiyoruz. 48 ile 66'ya baktığımızda aradaki fark 18. 18 bunları bölemez. 18'in yarısı 9. 9 bunları bölemez. 18'in 3'te 1'i 6. 6 ikisine böldüğü için bu da olabilir. 48 ile 72'ye baktığımızda aradaki fark 24. 24 ikisine böldüğü için EBOB 24'tür. O halde 72 olamaz. 78 ile 48'e baktığımızda aradaki fark 30. 30 bunları bölemez. EBOB 6 olamaz. 30'un yarısı 15. 15 bunları bölemez. EBOB 15 olamaz. 30'un 3'te 1'i 10. 10 bunları bölemez. EBOB 10 olamaz. 30'un 4'te 1'i yok. 4'e bölünmez. 30'un 5'te 1'i 6. 6 her ikisine böldüğü için o halde 78 de olabilir. Yani boyalı 4 tane vardır. Toplamda da 3 çarpı 6'dan 18 tane kutucuk var. 18'den 4 taneyi çıkarttığımızda aradığımız cevap 14 olarak bulunur.